Evet Şükran, neler yapıyoruz?
Bugün sizler için üç tane tarif hazırladım. Birbirinden renkli, birbirinden lezzetli.
Çok güzel. Ay bunlar hepsi ekran yüzü de bizim haberimiz yok.
Konsepte uyayım istedim biraz da.
Evet, Alas'ı ellemiyorsunuz. Alas karıştır yavrum. Alas, bir dakika Şükran, bugün çocuğuma. Bak meyveler falan var. Gel ben sana yere koyayım bunları. Oradan belki camlar ayağına düşebilir. Otur Alas, otur buraya sen. Otur hayatım bak. Al bunlar, bak bunlar. Ama ağzına atmayacaksın bak. Hop hop topla. Huu, ne kadar güzel bunlar. Bak bak oyna sen bunlarla hadi. Alas'a kimse ellemesin. Dışarı çıkartalım falan telaşına düşmeyin. O orada oynasın.
Burası tam onun ortamı gerçekten.
Tamam, cıvıl cıvıl bir yer yani, çocuk ne yapsın?
Cıvıl cıvıl.
Evet, Alas'ın rolü biraz sonra gelecek. Çok güzel bir rolü var, hem de alışsın buraya, çok iyi olur. Evet, şimdi anlatalım baştan.
Üç tane birbirinden lezzetli tarif hazırladım sizler için bugün. Bir tane salatamız var, bir tane yöresel yemeğimiz var, Kütahya köftemiz var. Bir adet de e, Ramazan yaklaşıyor biliyorsunuz.
Evet.
E, şerbetli, bol fıstıklı bir tatlımız var.
Evet, bunu yazalım. Ee, Ramazan'da yapacağımız şeyleri hakikaten bir yere yazıp şöyle buzdolabının üstüne e, koymak lazım.
Evet, kesinlikle şerbetli tatlılar her zaman aranır biliyorsunuz.
Çok güzel oluyor, hakikaten iyi oluyor. Evet, şimdi hangisinden başlayacağız?
Hı hı. Hangisinden başlayayım? Ben e, öncelikle salatamdan başlayayım istiyorum. E, tavuğumuz var bunun için. Bir adet tavuk göğsümüz var. Bir su bardağı kadar mısırımız var. Bir su bardağı kadar kornişon turşumuz var. Yine yarım bağ kadar e, semizotumuz var. Biraz nanemiz var, bademimiz var ve sosumuz var. Salata sosumuz var. Bunları bir araya getireceğiz. Çok güzel bir e, sunum yapacağız.
İyi, harikasın, çok tatlısın.
Kısmetse.
Heyecan var mı şu anda?
Şu an e, iyiyim. Şu an iyiyim.
Bak burası çok rahat. Yani bak seyirciler de geldiler. Hiç heyecanlanmıyorlar. Gayet güzel orada tatlı tatlı oturuyorlar. Bugün çok güzel şeyler yapacağız.
Hı hı.
Yemekler harika.
Hı hı.
Ee, peki blogunda neler anlatıyorsun ağırlıklı olarak?
Blogumda genelde yöresel yemekler de var. Ee, dünya mutfağından da zaman zaman olabiliyor. Ee, doğum yerim itibariyle Almanya'da doğdum, büyüdüm. Biraz oranın kültürü, biraz Türk yemekleri falan böyle bir harmanlayıp bir blog haline getirdim.
Aman fazla çalıştırmayalım, tükenmişlik sendromu yaşar. <laughs> Almanya'da doğmuş, büyümüş. Allah korusun. E, benziyorsun da. <laughs> ee, evet.
Ee, iki kültürün yemeklerini karıştırmış bir şekilde hani sayfalarımda mevcut. Bu şekilde.
Onların en sevdiği yemek ne? Lahanalı şeylerdir.
Genelde biliyorsunuz kartoffel diyorlar, patatesi çok sever onlar, et çok severler.
Patates seviyorlar. Evet.
Yani çok da fazla aslında e, çeşitlilik yok ama hani böyle orijinal değişik.
Patatesten ne yapıyorlar genelde?
Genelde püre biliyorsunuz, e, yani et yemeklerinin yanına çok kullanıyorlar, sos hazırlıyorlar.
Evet.
O şekilde yemekler oluyor.
Yapalım azıcık patates çeşitlerinden. Patates çok güzel. Hem çok uygun e, fiyatlı.
Hı hı.
E, hem de çok lezzetli bir şey.
Çeşidi çok fazla, evet. Çeşidi çok fazla.
E, biliyor musunuz ki ama
Allah nazar değdirsin. <laughs>
ne oldu orada? Yok bir şey. Yok bir şey. Tamam. İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz. Ee, efendim benim yaptığım mesela diyette bir detoks günü var. Bir tane detokslardan birisi. Ee, sırf patatesli oluyor. Bütün gün patates e, yeniyor ama bir gün.
E, ve tabii ki miktarı çok çok az. E, şöyle haşladığınızı düşünün bir küçük patatesi. Ondan iki dilim, yanında tabii yeşillikler, e, salatalık, domates var. E, çeşitlemeleri bir öğlen salata, patates salatası içinde yumurta beyazıyla. E, hakikaten inanılmaz güzel bir detoks ve yani bir kiloya yakın gidiyor. Çok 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 güzel bir e, detoks. Onun için patateste potasyum da var biliyorsunuz.
Denemek lazım.
Onun çok e, faydalı bir şey. Evet, sen şimdi başlıyor musun?
Başlayayım.
Hadi başla.
Salatamla başlayayım.
Ben e, şimdi kızlar beni bekliyor. Oraya doğru gidiyorum.
Tamam. Biraz sonra görüşürüz o zaman.
Ama biraz sonra mı geleyim yanına?
Ee, şey e, tarifi e, biraz sonra mı vereyim bilmiyorum. Malzemeleri saydım. Tekrar sayabilirim.
Ha, tamam, malzeme karıştırmayı mı göstereceksin?
Karıştıracağım.
Karıştıralım o zaman.
Hı hı. Bir su bardağı kadar mısırımız vardı.
Makarnam var.
Haşlanmış iki yüz elli gram kadar makarnam.
Evet.
Pardon.
Evet.
Pardon. Kornişon turşumuz var bir su bardağı kadar. Bademi biraz kavurmak istiyorum ben.
Evet.
Semizotumuz var. Bol selenyumlu olacak.
Tamam, bademi kavurup koyacaksın. Bademi ben de salatalarda çok seviyorum.
Bol semizotu.
Vallahi harika bir salata seçmişsin.
Bol semizotu.
Çok güzel.
Biliyorsunuz selenyum yönünden oldukça e, donanımlı, kuvvetli.
Kuvvetli, dolu, güzel. E, semizotunun da ödem atma özelliği var.
Bademi biraz kavuracağım.
O da çok güzel.
Öyleymiş.
Bademini kavur, sonra tekrar görüşelim o zaman.
Ba tamam. Tavuk göğsü haşladım bir adet. Onu e, parçalayacağım.
Tamam, onları yap.
Parçalara ayıracağım.
Tavuk göğsü de var.
Hı hı.
E, gayet karbonhidratı var, yeşillik var, e, besleyici e, şey var, badem var.
Besleyici, sağlıklı.
Daha ne olsun efendim, daha ne olsun. Evet, e, şimdi Şükran Altunbattal bize Kütahya yöresinden bir yemek yapacak.
Onun öncesinde salatamızın sosunu döküp servise alabiliriz.
Evet, çok çok güzel. Sosunda ne koymuşsun?
Sosunda limon suyumuz var, nanemiz var, e, iki diş sarımsağımız var ve limon suyumuz var.
Ha, süper. Ben o alttaki beyaz sarımsakmış ne diye e, şey yapamadım.
Hı hı. Hı hı. E, sosumuz hazır.
Şöyle bir gösterelim sosu da.
Bademlerimizi kavurduk. Tavuklarımızı tifteledik.
Tamam.
Hepsi hazır. Şimdi sosumuzu döküp servis yapabiliriz.
Ee, şimdi çok, Kütahya yöresinde çok meşhur bir e, yemek yapacağız.
Tuz var bir de biraz.
E, ne var bu yemekte?
Yemeğimizin içinde bir su bardağı ince köftelik bulgurumuz var. Yarım su bardağı tarhanamız var. Yöresel tarhanamız var. Bu ikisini ıslatıyorum öncelikle.
E, Kütahyalı olan var mı? Bu yemeği bilen var mı içinizde? E, tarhana ilginç gelmedi mi size de?
Tarhana bana çok ilginç geldi burada. Bulgur ve tarhanayı ıslattık.
Hı hı.
Evet.
Islatacağız. Bir adet yumurtamız var. Ee, bir yemek kaşığı kadar unumuz var. Karabiberimiz, kimyonumuz, nanemiz var. Bunları güzelce yoğuracağız. Köfte haline getireceğiz, minik minik köfteler.
Hı.
Daha sonra tenceremizde salça, nane ve yine sarımsaktan oluşan bir e, sulu sos hazırladık.
Evet. Sıkıcık e, yemeğimizin ismi yazıyor orada da zaten.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Yöresel ismi sıkıcıktır. Kütahya köftesi diye de geçer literatürde.
Evet.
Yine aynı şekilde suyumuzu hazırladık. Sarımsaklı, e, naneli, salçalı bir su hazırladık. Bunun içinde tuzumuz da olacak tabii. E, köftelerimizi minik minik pişireceğiz. Daha sonra servis tabağına alacağız. Sarımsaklı süzme yoğurt eşliğinde üzerine kırmızı e, pul biber ve tereyağımızı yakıp dökeceğiz. Bu şekilde ikram edeceğiz.
Yani tarhana çok iyi bir malzeme. Bir e, organik böyle e, cips yapmışlar tarhanadan bir marka. E, çok merak ettim nedir e, bu diye. E, ve yani yağsız biraz e, çok e, güzel bir şey. Hakikaten ben e, deneyin, süper güzel. Tarhana o kadar iyi bir fikirmiş ki yani hiç, hiç olmaz diye düşündüğünüz bir şey çok güzel bir cips olmuş. E, bayıldım doğrusu. E, burada da tarhana fikrini çok beğendim.
Evet, kesinlikle.
Çünkü bizim Anadolu'da evlerimiz tarhanasız olmaz.
Evet, kesinlikle.
İlla ki olur. Çorbasını yaparız, ıslatırız onu da e, böyle.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sırasıyla onları ısladın, ne koyacaksın sırasıyla buraya?
Şimdi yumurta koyacağım bir adet.
Yumurta, sonra sen söyle koyarsın.
Bir buçuk kaşık kadar ya da bir kaşık kadar e, un koyacağım.
Un koyacağım.
Karabiber koyacağım. Yine bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da kimyon koyacağım. Güzel bir hamur elde edeceğim. Yoğuracağım, özdeşleştireceğim. Minik minik köfteler yapacağım. E, hazırlamış olduğum suda pişireceğim.
Evet, bunun benzeri şeyler vardır ama ben tarhanalısını e, duymamıştım.
Evet.
Yani e, değil mi Sibel, şeyden yapılır, bulgurdan yapılır böyle köftede. Tarhana çok çok iyi bir fikir burada. Lütfen fikri alın. E, bakın Kütahya yemeklerine, Kütahya'ya çok sevgiler, saygılar.
Evet.
E, var mı tanıdıklar?
Kütahyalıyım aslen. Evet.
Kütahyalı mısın? Aman de bir dakika söyle o zaman Kütahya'ya, akrabalarına.
Kütahyalıyım. Tüm sevdiklerimize e, buradan selam sevgilerimizi, muhabbetlerimizi gönderiyoruz.
Oo, tamam, sen bunu çok daha güzel e, yapacaksın o zaman.
Teşekkür ederim.
Özlemcim de benim gibi e, diyabetli. Ben hemen ona reklam arasında e, biraz salata koydum. E, siz şimdi görmüyorsunuz ama ben Özlem'i orada doyuruyorum. E, afiyet olsun Özlemcim. Sen ye, diyabetlisin. E, önemli bir şey bu. Ama bu salata bak tam bizim için çok uygun. Çok güzel oldu.
Gerçekten çok uygun.
Hani makarnasını böyle sırf makarna olarak yemeyeceğiz.
Hı?
Makarnasından az koyacağız ki o karbonhidrat da bizim için e, gerekli. Tam böyle diyet yapanlar için, hafif yemek yiyenler için e, çok çok önemli. O diyabetli olarak da ben sizi e, Dinliyorum diyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben de elimden geldiğince e, paylaşıyorum bir şeyleri. Şimdi ne yapıyoruz?
Derya Hanım, köftelerimiz pişiyor. Ee, Kütahya köftelerimiz. Onun sosunu hazırladım. Ee, süzme yoğurt ve sarımsaktan müteşekkil bir sarımsaklı yoğurt sosu hazırladım. Onlar bir kenarda pişiyor. Şimdi biz tatlımızı yapacağız. beş adet yumurtamız vardı oda ısısında. Bir çay bardağı kadar şekerimiz vardı. Onu bir güzel bir fiske tuzla çırptık. Daha sonra e, üzerine un ilave ediyorum. Bir çay bardağı kadar.
Tamam.
Kabartma tozum, vanilyam, birer paket. iki su bardağı kadar burada e, toz Antep fıstığımız var.
Neydi bunun adı, bu şeyimizin adı?
Ben Antep fıstığı şöleni ismini layık gördüm.
Antep fıstığı şöleni. Hakikaten şöleni. Çok masraf yaptırdın bize. Antep fıstığının bu kadarı e, pahalı mı?
Biraz öyle oldu sanırım. <laughs> Galiba.
Prodüksiyon battı bugün.
<laughs>
Kesinlikle battı. Kanal battı.
Evet.
Ya patronlar seyrediyorsa yandık şu anda.
Hı hı. Evet. iki su bardağı kadar Antep fıstığımızı da döktük.
Evet, buyurun. Bir de bir şey soracağım. Diyelim ki Antep fıstığımız yok. Hani bazen evde her istediğimiz olmayabiliyor.
Tabii tabii.
Ne koyabiliriz?
Toz fındık, toz badem, toz ceviz ama toz haline getirilmesi önemli bu tatlımızda.
Ceviz. Toz olacak. Ha, güzel, tamam.
Hı hı.
Tozu yaparız da ee, bazen hani her şey elimizin altında olmayabiliyor.
Hı hı. Evet evet, kesinlikle oluyor.
Evet.
Aynı şekilde bir yemek kaşığı kadar da irmiğim var. Bunların hepsini güzelce çırpıyorum.
Süper güzel bir fikir.
Ya unumuz az. Hani burada yoğun olarak fıstığımız var. O tutuyor aslında hamurumuzu.
Çok güzel. Bunu te tepsiye mi dökeceksin?
Hı hı. Tepsiye dökeceğim. Dondurma eşliğinde de ikram edeceğim.
Süper güzel bir şey. Çok çabuk.
İki buçuk su bardağı su, iki buçuk su bardağı şeker, çeyrek limon.
Bravo. Tebrik ediyorum.